Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hafta içi etkinliğimiz devam ediyor. Gelen kutusundaki kırk dört rakamını görüyoruz. Bunda sezon bileti, yeni sezon bileti başladı. Önceki sezon biletinden kullanmadığım ödüller de var. Yeni sezon biletine şöyle kısaca bir bakalım. Ücretsiz bilet, bir de e, para karşılığında olan bilet var. Şöyle merak edenler için, bu seviyelerde neler veriyor diye merak edenler için şöyle kısaca bir göstereyim arkadaşlar. Göstermeye devam ediyoruz. Bu şekilde bunu her seferinde tamamlıyoruz. Bugün biraz paket, e, bayağı bir paket açacağız arkadaşlar. E, takım kutusundan otuz adet pençe, yedi yüz elli iki elmas, bir de yüz adet joker kart geldi arkadaşlar. Joker kartı kullandım. Mystic Panda'yı kullandım. Şöyle göstereyim. Son e, şey kilitli. Buradan yüz tane joker kart geldi. otuz pençe ve elmas geldi. E, gayet güzel. Onları da alalım. Evet, şöyle kısaca paketlerimizi gösterelim. Efsanevi paketler, karakter paketleri. Ondan sonra e, sezon biletinden kalan ödüller var. Etkinlikten aldığımız mega paketimiz vardı bir tane. Mega paketimiz var. Evet, bunları hızlıca bir açacağız arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Karakter paketi efsaneviden başlayalım. Taş Büyücü, Mantar Kral, Büyük Kötü Joe. üç karakter çıktı. Diğerini şöyle atla yapalım. Yıkım Lordu. Yine efsanevi karakter paketi. beş karakter çıktı. Efsanevi paketimizi açalım. Sezon biletinden, geçen sezon biletinden kalan ödülümüz. Yıkım Lordu, Taş Büyücü, İstiridye Taç, Büyük Kötü Joe ve Galaktik Çavuş. Bunu da atla yapıyoruz. Bir efsanevi karakter paketi daha açıyoruz. Efsanevi paket açıyoruz bir tane daha. Yetenek paketinden bakalım neler çıkacak. Sihirdar, El Turco, yani bizim işimize yarayan ölümcül zombi büyük kafa olabilir. Kerberus yüzde iki yüz taraftar katkısı işimize yarar. Bir tane daha yetenek paketi var, onu da açalım. dört hız bizde vardı.
Bayağı bir karakter paketi açtık. Çok işimize yarayan şeyler çıkmıyor buradan. Bizi bu saatten sonra ultra paket keser arkadaşlar. Mega paket de açacağım şimdi. Şöyle yetenek paketini de bir açayım. Yani hala daha sarı pele falan çıkıyor. Saçma sapan şeyler. Megamızı da açalım. Yıkım Lordu, Siber Bekçi, İstiridye Taş, Mantar Kral, Galaktik Çavuş'la Megamızı da bitiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar paket yeter. Etkinlikte de durumdayız, ona bakalım. üç galibiyet sonra Çelik Şövalye alacağız. Tribün coşkusunda e, ne durumdayız? Yani iki yüz yirmi bin olsa seksen, yetmiş yedi bin gibi bir taraftar kaldı. yüz kart alacağız. Bir maça gireceğiz. Şöyle bir oyunun sesini böyle bir açalım. Böyle bir arkadan hafiften hafiften oyunun sesi de çıkarsa çıksın. Evet, rakibimiz geldi.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Bakalım kim önce davranacak? Direkleri dövüyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. Müthiş karşıladı. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Alttan gol amaçlıyor. Kafasıyla vurdu. Harika kurtardı.
yirmi saniye gol olmadı yani.
İyi vurursa gol olur.
Böyle bir oyun için bayağı bir yüksek bir süre.
Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Top ağlarla buluştu.
bir sıfır öndeyiz.
Alta doğru vurdu. Gol mü? Hayır, hayır direkten. Örümcek ağlarını temizledi.
iki sıfır yakaladık.
Golü üstten arıyor. Oyuncuların süper güçleri hala... Gol geldi, gol geldi.
üç sıfır oldu.
Topu havada tuttu. Gol, gol, gol.
Güzel akıllı bir vuruş yaptık. dört sıfır.
Süper güçler oyunun gidişat çivi gibi çaktı.
beşi yakaladık ve rakip oyundan çıktı. Hemen yeni bir maçımıza girelim. Son beş maçımızı da kazanmışız. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Güzel bir maç bizi bekliyor.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Karşıdaki Beşiktaşlı, biz de Beşiktaşlıyız.
Ve işte ilk gol. Güzel şut. Gol, gol, gol.
Bol şanslar dileyelim.
Topu kafasında sektiriyor.
Biraz geç oldu ama.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Allah'ım bu nasıl savunma? İyi vurursa gol olur. Klon kaleci oyuna dahil oldu.
Klon kaleciyi akıllı kullandık.
Kaleyi dondurdu.
O da buz kale yaptı.
Bunu da kurtardı. Yok böyle bir gol.
Kılıçlar çekildi evet arkadaşlar.
Ayağının içiyle vurdu. Direğe çarptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Yani ben her zaman söylüyorum. Özel güç kullanmaya karşı değilim arkadaşlar.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Oyunun zevki buradan çıkıyor.
Havadan vurdu. Oy gol!
Karşındaki çok zayıf olur.
Süper güçler hala oyunun kaderi.
Ya kullanmazsın ama böyle maçlarda kullanmak gerekiyor.
Gol! Çekişme had safhada.
Oyuna ayrı bir renk katıyor, heyecan katıyor.
Oradan golü var. İnanılmaz bir gol. Nefis. Şansını üst taraftan deniyor. Seyir zevk mükemmel bir gol.
yedi sıfır yakaladık.
Yukarıdan gol peşinde. Tam doksana taktı.
sekiz oldu ve bugün rakip dayanmıyor arkadaşlar.
Taraftarları mutsuz. Maçı bıraktı ve kötü bir yenilgi aldı.
Bu arkadaş da çıktı. Gücüne bir merak ettim, ona bir bakayım. yüz kırk üç gücü var. Bir maç daha yapacağım. Bunu da Asil Samuray ile yapacağım. Bunu da kazanırsak Çelik Şövalye kırk adet kartı da alırız. Kazanamazsak da videoyu bitiririz. Evet, güzel rakipler geliyor arkadaşlar.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Bakalım bu nasıl bir maç olacak.
Top orta sahaya indi ve mücadele ilk gol geldi. Yerden sert vuruş müthiş karşıladı. Maç iki sıfır.
Kötü başladık, iki sıfır gerideyiz. Şöyle biraz oyunu soğutalım.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Çok hareketli ve top ağlarda.
Evet, iki bir.
Havadan vurdu. Skor üç bir.
Rakip güç olarak bayağı bir güçlü ama biz de pes etmeyeceğiz.
Yerden bir şut. Rakibini şaşırttı.
Bakalım nereye kadar gidecek.
Gol! Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
Direncini biraz kırmamız lazım, yaklaşmamız lazım.
Topu kafasında sektiriyor. Sürekli doksanı görüyor. Topu doksana az.
Şimdi ters yön kullanacağım.
Süp ters yönle yönler şaştı. Farkı kapatmak imkansız değil. Şaşırtmalı bir gol.
Evet, beş iki oldu.
Müt büyük kafa kullandı. Gol! Top ağlarla buluştu.
Biraz yaklaşalım ki çok şey olmasın, korkmasın hemen.
Mükemmel bir gol. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Süper güçler hala var. Top kendi ağlarında. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, top filelerde. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçı fileleri havalandırdı.
yedi beş.
Oradan golü var. Her Allah'ım gol.
sekiz beş.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Yine şöyle biraz bir sakinleştirelim.
Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. İşte gol.
Derken bir gol yedik.
İşte gol. Şansını kafa... Mükemmel bir gol. Fark aç. Kaleci kalesine git. Gol!
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın son örümcek ağlarını temizledi. Kale büyük çift gol, çift golü bastı ve bu gol ikilik.
Evet.
Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Alttan gol amaçlıyor. Gol! Top neredeyse tribünlere gitti. Ağları deldi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Rakip güçlü. Güzel de oynuyor. Tebrik ediyorum.
Kaleye baktı ve şut. Gol, gol, gol.
O şanslıyı şimdiden.
Son on saniye. Havadan vurdu. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Maçta son beş saniye. İşte son düdük.
Bu maçımızı kaybettik.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
Hemen bir gücüne bakalım.
Taraftar gole doydu.
yüz otuz altı demek ki rakip daha güçlü ama bu